Herkese iyi akşamlar. 24 Nisan Perşembe Ankara At Yarışı Bülteni sizlerle beraberim. Yarın İzmir'de ve Ankara'da yarışlar var. Ben Ankara yarışlarını YouTube üzerinden yayınlayacağım ama İzmir yarışlarını grubumuza vereceğiz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugün İstanbul'da bir deprem oldu ve çok sayıda insan da bundan dolayı rahatsızlık yaşadı. Hepsine buradan çok geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Allah yaşatmasın, biz Adana'da yaşadık bunu ve gerçekten de çok üzücü hatıraları var. O yüzden deprem dendiğinde tüylerimiz diken diken oluyor. İstanbul'da inşallah bir can kaybı, mal kaybı, herhangi bir sıkıntı olmadan bu zor günleri de atlatır bütün vatandaşlar. Şu an bizi İstanbul'dan dinleyenler varsa da hepinize çok çok geçmiş olsun. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyelim. Çünkü İstanbul Türkiye'nin kalbi arkadaşlar. Eğer İstanbul'da olacak herhangi bir sıkıntı tüm ülkemizi etkileyecektir. O yüzden inşallah can kaybı, mal kaybı, herhangi bir iş kaybı olmadan insanlar hayatlarına normal olarak devam etmeye başlarlar. Bunu da söyleyeyim. Bugün yorumlarımızı yapmıştık zaten İstanbul'la ilgili. Bir, üç tane banko önerdik. İki tanesi ikinci oldu. Bir tanesi kazandı. İkinci altıyla ilgili de yani ben oyunu olabildiğince biliyorsunuz küçültmeye çalışıyorum. Marcus'ta yazıp yazmam arasında kalmıştım ama yazanlar olduysa o kuponda ikinci altılıda yakalamış oldu 8.000 lira ama ben yazmadım. O da kupon küçültme adına yaptığım bir hamleydi. Onu da zaten videoda anlatmıştım. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarıma geçmeden önce bunu da hatırlatayım. Kampanyamız da devam ediyor. Ayın 1'ine kadar WhatsApp grubuna gelenlere bir aylığına, yani bir iki aylığına kampanyamız olacak yani. Ama ayın birinde son buluyor. Birinden sonra gelenler yine normal rakamından devam edecekler. Ankara yarışlarında da şart 4 bir mücadele 13.30'da başlayacak. Yarınki yarış benim için zorlu bir yarış. Genelde bu şart 4 yarışlarında genelde handikapı yüksek isimlere şans veririm ben ki, çünkü başka yarış bulamıyorlar. Yani bulabilecekleri yarışlar şart 4-5 ve kısa vade koşular genelde oluyor. Yaş olarak da zaten yaşlı atlar olduğundan ancak bu yarışlara girebiliyorlar handikap hakları olmadığından. Tabii ki hepsi de hedef yapıyor. Zorlu bir yarış gidişatları da yarışın sonucunu belirliyor. Çünkü birbirine çok denk atlar. Hani o günlük performanslarla burada yarışlar yapılıyor. Yani günün birinci ayağında da benim favorim 5 numaralı Tunç Dağı. Handikapı 99 olan 3 tane isim var. Zaten ben bu isimleri de ilk 3 sıradan önereceğim. Çünkü dediğim gibi en yüksek handikaplı at kimse şartlı yarışlarda, ben bunu daha önce de anlatmıştım. İstatistik olarak çok önüne çıkıyor. Ben de o istatistiğe uymak Zorunda hissediyorum kendimi. Bu konuda dikkat ediyorum. Tunç'ta benim net favorim. Daha sonrasında 2 numaralı Bordo Mavi. Ankara pistini sever, son ikinciliğinde bizleri üzmüştü. O gün için banko önermiştim ben ama ikinci kalmıştı. Yarın ise yine sevdiği Ankara pistinde sahaya çıkacak ve Tunç'tan en yakın rakibi olacak. Bu yarışa katılan tek dişi at var. O isimde 10 numaralı Tumbul Çiçeği ve jokey değişikliğine gitmiş ekip. Ercan Çankaya biniyordu normalde. Mehmet Akyavuz, Ercan Çankaya gibi jokeyler biniyordu ama yarın Ali Yıldız'a vermişler. Grubun en yaşlı ve dişi olan safkanı iyi durumda olduğunu düşündüklerinden bu yarışa sokmuşlardır. O yüzden ben 3. sırayı da 10 numaralı Tumbul Çiçeği'ne verdim. Yarın burayı ben 3 atla geçip rahat bir yarış izler miyim diyorsanız bence rahat bir yarış izleyebilirsiniz ama tabi günün ilk ayağından da bir sürprizle başlayabilir yarışta. Çünkü hem ön tarafta çok tempoların yükseleceği bir yarış ve sprinter atlara da gün doğacaktır. Yani çok enteresan bir sonuç da gelebilir. Bu saydığım 3 atla kazanabilir. Onu da belirteyim. Ha bu arada bugün yaptığımız yorumlarla ilgili bir arkadaşımız garip garip bir mesaj atmıştı. Onu engelledim. Ama şu yani 2025 yılında yani şu internet ortamında şu küfür olayını bir bırakın arkadaşlar. Gereksiz gereksiz küfürler ya da bu gereksiz yorumlara gerçekten diyorum artık kalbim dayanmıyor. Yani ben burada bir tahminde bulunuyorum arkadaşlar. Şunun bir açık açık bir anlaşılsın ya. Ben bir tahminde bulunuyorum. Bulunduğum tahminlerde bana özel tahminler. Ben bunu burada anlatıyorum. Ve inanın birçok yorumcunun yapmadığı şekilde bu yorumları yaparken yarışların şartlarından, istatistiklerinden, jokey tercihlerinden çok fazla bahsediyorum. Biliyorum bazılarınız da sıkılıyor. Öyle bir yorum da gelmişti. Ama eğer ki sadece numaralar sizin için önemliyse arkadaşlar, gerçekten diyorum YouTube izlemeyin. Yorum başka bir şey, numaralar başka şeyler. Gerçekten numara istiyorsanız gelin WhatsApp grubuna. Orada numaraları veriyoruz arkadaşlar. Oradan alın. Ya da gidin ne bileyim gazetelerde şurada burada rakamlar yazılıyor. Oradan dinleyin. Ama YouTube'da eğer ki ben burada yaptığım yorumlarda faydalı olabilecek bilgi de vermiyorsam inanın yorumculuk yapmamış oluyorum. Yani şu neyse artık daha fazla da konuşmayayım bu konuyla ilgili ama kim böyle bu tarz yorumlar yapıyorsa hemen arkadaşlar engelleyeceğim. Onu da söyleyeyim. Öyle kimsenin kimseye küfür etmeye de hakkı yok. Onu söyleyeyim. Beğenmiyorsanız oynamazsınız. Paranız tatlıysa da gidin kendi bildiğiniz oynayın. Kimsenin söylediğini de oynamayın. Yani benim için de geçerli. Kimseyi dinlemeyin arkadaşlar.
Ama yakışmıyor. Ben 45 yaşında bir adamım. Hiç yakışmıyor bu tarz şeyleri gördüğüm zaman çok moralim bozuluyor. Neyse. 3 safkan dedik. Handikaba en yüksek safkanlardan bahsettik. 5, 2 ve 10. Daha sonrasında 1 numaralı Pavro Quattro Adana'dayken kazanmıştı. Ön tarafta ama tempolar çok yükseleceği için işte ne kadar dayanabilecek göreceğiz ki Sehar son yarışında ben alternatif banko adayı olarak vermiştim. Uzun mesafeye çıktığı ilk yarışında Pişman Çizik'le güzel bir uyumuyla kazanmıştı. Onu da yarın düşünebilirim. Burada iki tane sprinter isim var. Karacabey Şahı ve Çağlar Tay isimde iki tane isim var. Eğer ki bu saydığım safkanlar kötü koşarsa onlar da devreye girebilir arkadaşlar. Günün ilk ayağı benim için zorlu oldu. Siz ama tuttuğunuz, hissettiğiniz, bildiğiniz isimler varsa ona göre değerlendirin arkadaşlar. Sıralama verecek olursak da 5, 2, 10 önceliğim çizgi diyorum. Daha sonrasında 1, 6, 4 ve 3'te benim sıralamam olacak günün birinci koşusunda. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde handikap 14 bir mücadele ve 2000 kumda koşulacak bir yarış. Benim her zaman da hani korktuğum diyelim yarışlardan bir tanesidir. Yarın için iki tane çok formda isim var. İki tane isim gerçekten çok formda koştular. Son iki yarışında kazanan isimler bunlar. Birisi 7 numaralı Platform, birisi de 6 numaralı Kulager. Yarın mesafe 2000. Bu iki isimde de ben çok şanslı görüyorum. Onu net söyleyeyim. Yarın koşu gidişatına da baktığımda büyük ihtimalle Dragster'ın koşunun liderliğini alacağı bir yarış izleyeceğiz. Ona artık Korhan Bey falan bir eşlik edecekler ama ne kadar ön tarafta tempolar yükselir onu bilmiyorum. Fakat son dönemde beklemeye alıştırılan Kulager ve son yarışını Ahmet Çelik'le yine kazanan Platform benim ilk iki sıradan önereceğim isim. Ben burada bir sürpriz isim olur mu diye baktığımda da o isim de 5 numaralı Asıloğlu devamlı üst gruplarla yarışlar koştu. Bu handikap 14 yarışta koşması da benim için yarışın yani kazanabilecek isimleri arasında olduğunu gösterdi. 53 kilo Mert Ali Akgöbek'le sahaya çıkacak. Beşir Kaya'nın geçenlerde bir tane atını geçirmişti. Kara Kurşun muydu atın ismi? O gün gelmişti hatta Maiden'da bir safkanları vardı. Şöyle bir bakacağım ona. Kara Ayhan. Evet, Kara Ayhan Mert Ali Akgöbek'le gelmişti. Yarın da yine Ekür'ün atına binmiş. Demek ki iyi olduğu zaman atları bu çocuğa bir şans veriyorlar. O yüzden Asıloğlu da ben yarın değerlendireceğim. 7 ve 6 benim önceliğim. Eğer ki bu iki safkan kötü koşarsa 5 numaralı Asiloğlu da değerlendirilebilir. Gün 3. koşusuna geldiğimizde şart 3-1 mücadele var ve 2000 kumda koşulacak bir yarış. Geçenlerde bunun benzeri bir yarış yine koştu. Rüzgar Uğur'un Maysara Yerlim'in önde tempoları çok yükselttiği yarışta Onur Müdür yürüyerek geldi. 5 boy 10 boy yarış kazandı. Hatırlayanlar vardır geçen yarışta daha. Yarın da yine benzeri bir yarış var. Tabi Rüzgar Uğur da Maysara Yerlim'de ön tarafta numara almadan yarışta Etkili olamayan isimler o yüzden numarayı vermek istemeyeceklerdir ve birbirlerinin temposunu da yükseğe çekerlerse o günkü senaryonun aynısı tekrardan tekrarlanır mı tekrarlanabilir. O yüzden ben de Onur Müdür birinci at. Fakat burada iki tane safkan var benim çok dikkatimi çekti. Birisi bir numaralı El Lord. Katıldığı son iki yarışı çok dikkat çekici. Kısa vade 7 ve kısa vade 21 yarışlar. Yine daha öncesinde şartlı koşularda girmişti. Safkan'ın yarın kilo anlamında 60 kilo ile sahaya çıkacak. Çok fazla aman aman bir farklılık yok diğer rakipleri de 59 kilo, yani 1 kilo gibi bir fark var. El Lord'un son iki yarışındaki yarış içerisindeki konumu ve yaptığı yarışları ben çok beğendim. O yüzden Onur Müdür'e en yakın rakip olarak bir numaralı El Lord diyeceğim. Yine 6 numaralı Yalan Dünya 103 günlük bir arası var. Ama Safkan devamlı idmanda arkadaşlar ve Yalan Dünya'nın Onur Müdürü Adana'da geçtiğini unutmayalım. Daha ağır kiloda iken hem de. Kendisi 60 kilo, Onur Müdürü 58 kiloyken Onur Müdürü geride bırakmıştı. O dönem Yalan Dünya. Yarın da iş sprinte kalırsa farklı bir yarış gelebilir. O yüzden onu da ekledim. 2 benim favorim, daha sonrasında 1 ve 6'da rakipleri olacak. Günün dördüncü koşusu şart 5 bir mücadele ve 1600'de koşulacak bir yarış. Yarışta da benim net bir bankom var ki yarın AGF sıralaması da çok yüksek bir AGF alıp yarışta da büyük ihtimalle birçok yarış severimizde banko tercihi olacaktır. O isim de 8 numaralı Göğübeli ki kalite safkan. Şimdi yani bazen hakkını vermek lazım. Koştuğu yarışlarda kısa vade 8 grup bir yarışta bir üçüncülüğü var İstanbul'da. Daha sonra yine kısa vade 8 yarış. Şart 4 kazandı. Adana'da yine 1300'de 5. oldu ve 5. olduğunda geçildiği isimlere bakarsak eğer birisi Yeniköy, birisi Kırsevil, birisi Amandilo, birisi Jülde Kız. Yani koştuğu gruptaki safkanlar gerçekten üst gruplu. Yani kendisine denk atlardı. Yarın ama öyle bir grup değil. Bence kazanmaya en yakın isime geçilmesi zor görünüyor. Ben de net banko 8 numaralı Göğübeli. Günün 5. koşusu handikap 17 bir mücadele ve 2200'de de koşulacak. Yarın gidişatına baktığımızda da yarışın tabii iki tane isim ön tarafa çıkacak gibi görünüyor. Bunların birisi Dinamit, birisi Düldül. Fakat Düldül'ün 200 günlük bir arası var. Ara sonrası dönüşlerinde çok fazla Düldül'ün etkili olduğunu göremedik. Yarın numara anlamında Dinamit'in alacağı liderliği ben başka bir safkanın gelip rahatsız edeceğini de düşünmüyorum. Benim yarın net favorim ki yarın birçok yarışseverimiz de Dinamitsiz oyun oynamayacağını düşünebilirim. Çünkü ön tarafta güzel bir tempo verecektir. Son üçüncülüğünde Adana'da çok iyi bir yarış koştu. Yarın da büyük ihtimalle Dinamit koşuyu kazanmaya en yakın isim benim gözümde. Rakip hanesi de bir numaralı Erdi Bey. Yarışa 87 handikapla katılacak. Ki kısa vade handikap 17 lira 88 handikapta biter arkadaşlar. Erdi Bey'in de ben yarın çift pistte iki tane ganyan yani yarış kazandığını biliyorum. Son dönemde de o verdiği aranın arkasından Adana'da toparladığını gördük.
Ve yarın en yakın rakibi de Dinamit'in 1 numaralı Erdi Bey olacak. Daha sonrasında 11 numaralı Asaf Baba 51,5 kilo gibi çok uygun bisikletle sahaya çıkacak. Yarın eğer tempolar yükselir, ön tarafta Dinamit'e erken ayak uydurmaya çalışırsa diğer safkanlar, Asaf Baba yapacağı sprintte çok etkili bir yarış gelebilir. Onu da 3. sıradan yazacağım. Yine 4. sıraya da İşman Çizik 4 kere binmiş, 3 kere kazanmış. Yani yarış hayatı boyunca Özerdem'e ne zaman bindiyse İşman Çizik, bu safkan çok iyi durumdaymış ve o gün de kazanmış. Yarın neden kazanmasın? İşman Çizik yaklaşık ve bir kere de ikinci olmuş arkadaşlar 4 yarışının bir tanesinde. 8. ayından beri, 2024'ün 8. ayından beri bu safkana binmiyor İşman Çizik ve ne hikmetse yarın biniyor. Yani Özerdem'i de bir kenara atmayın derim. 3 numaralı Özerdem'i de, onu da ekleyin kuponunuza. 6, 1, 11 ve 3 benim sıralamam. Günün 6. koşusu maiden bir mücadele ve 1600 çimde koşulacak bir yarış var. Grupta 4 tane safkan bende öne çıktı. Net favorim de 6 numaralı Truva Mehmet. Kaneko Süs Biberi çok kaliteli bir orijin. Hayatının ilk yarışında 3. olmuştu ama ya inanın saçma sapan bir jokey trajedisi mi diyelim buna, bilemiyorum. O gün için öyle bir şey vardı. Ya çıktı arkadaşımız bariyer dibinden, ya kamçı kırbaç, yani nasıl diyeyim, 23 ile geçti. Ondan sonra 36 geçti, 47 geçti. Ya atı bitirdi zaten. At virajdan dönerken birlikte artık atta nefes falan kalmadı. Truva Mehmet o gün için 3. kaldı o yarışta ama bu sefer Ayhan Kurşun biniyor. Daha dengeli bilecektir. Safkan'ın istediği gibi koşacaktır. Yarın alternatif banko adayımdır benim 6 numaralı Truva Mehmet. Yani şu orijini, şu kadar kaliteli bir atın o gün o yarışı yapması da çok enteresandı, onu söyleyeyim. Rakipleri yok mu? Tabii ki var. Hulusi Çil'e ait olan Gold Z. Bir Suzu Gold yavrusu, kaliteli bir isim. Dişi de bir isim. Adana'da son koştuğu ikinci olduğu yarışı da çok etkiliydi. Yarın yine etkili bir yarış gelebilir Turbo Mehmet eğer kötü koşarsa. Yine 1 numaralı Bostavina Vedat Abiş'in bir tercihi var. İstanbul'da 1400 sentetiğini 1.24 içerisinde koşan bir safkan ki iki boyda startta kalmıştı. Bugün 1600 çimde Vedat Abiş'te daha da iyi koşar çünkü ortalama zaten 1400'ünü 1.24 içerisinde koşuyorlar İstanbul'da. Ortalama bir at. Yani maiden atları değil. Maiden'lar 1.25'lerle falan koşar. Melek Kahraman'a da ait bir isim. Kaliteli bir isim. Yani Vedat Abiş'le de sahaya çıkacak. Ben 3. sıradan şans vereceğim. Daha sonrasında da burada bir bomba isimden bahsedeceğim. O isim de 9 numaralı Ali Duru. Bir Setlifi yavrusu ki Setlifi dediğimiz zaman aklımıza Borrego ve Burgazlı geliyor. Yani çok kaliteli bir kan hattından gelen bir isim. Baba da Çakal Carlos. Yarın çok etkili bir yarış gelecektir. 9 numaralı Ali Duru'dan ben onu da özellikle yazacağım. 6 alternatif banko adayım. Rakip arayanlara 8, 1 ve 9'da rakipleri.
Günün 7. koşusuna geldiğimizde tabii yani sonucu en çok beklenen yarışlardan bir tanesi. 4 numaralı Gökberk, 5 numaralı Poetry Mission gibi çok kaliteli, aşırı kaliteli isimler bir aradalar. Ve bunların yanında da bir de ben Galibe'yi ekleyeceğim. Tabii Gökberk ön tarafta tempo yapan bir isim. Poetry Mission da ön tarafa gitmeyi seven bir isim. Bu iki isim eğer ön tarafta çok birbirlerini yerlerse de sonlarda gelebilecek kalite bir isim de yine 2 numaralı Galibey. Çok fazla bu yarışı anlatmaya gerek yok. Zaten kaliteleri malum atlar. Onun için de 4, 5 ve 2 bende ayrımsız bir şekilde olacak. Eğer ön tarafta çok birbirlerini yerlerse bu sefer Galibey bunları geçer. Eğer tempolar çok yükselmez, Gökberk ön tempoyu alır, Poetry Mission ikincilikte kalırsa yine yarış 4 ve 5 arasında geçer. Onu da söyleyeyim. 4, 5, 2 de benim sıralamam olacak. Günün 8. koşu handikap 24 bir mücadele ve 1500 kumda koşulacak bir yarış. Adana sezonunu müthiş geçiren bir safkan var. O isimde 1 numaralı Riyakar ve yani resmen sınıf atladı diyebilirim. 4 yaşlı bu isim. 3 yaşlılığında da biz çok şeyler bekliyorduk ama 4 yaşlılığında artık gerçek gücünü koşmaya başladı bir Torok temsilcisi. Yarın de Ahmet Çelik'le handikap 24 mücadelede ben rahat bir yarış kazanmasını bekliyorum. Tabi rakipleri yok mu? Var. Zolomon gibi bir rakibi var mesela. Yazılabilir mi? Yazılabilir ya da Kontyak ya da başka bir isim ama ben yarın için gün özelinde hiç yanına at yazmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Zolomon daha 7 gün önce koştu çünkü birazcık arası çok az. Ve form olarak da Riyakar'ın bu son 4 tane birinciliği de yani çok aşırı iyiydi. O yüzden ben Riyakar'ı yarın yine banko hanesinde yazacağım arkadaşlar. Tek olarak önereceğim isim 1 numaralı Riyakar. Günün 9. koşusunda da handikap 15 bir mücadele. Yani çok kolay gibi görünen bir mücadele aslında. Bakıldığında 2 numaralı Muallim Bey ve 3 numaralı Twins Lannister gruptan farklı görünen isimler arkadaşlar. Bu iki isim yani AGF sıralamasında da 1-2 olarak çıkacaklardır. Benim de ilk iki sıradan önereceğim isim Mülayim Bey Adana'da kazandığı yarışı hatırlıyorsunuzdur. O gün içinde bende tekti. Yine Twins Lannister geçen sene grup yarışta bile 5. kaldı. Ahmet Çelik özellikle biniyor. Bir deneyecek atı. Biliyorsunuz bunlar 3 yaşlı isimler. Gazi öncesinde herkes beklentiler olan safkanlar var ama handikap 15'te bir beklenti olur mu? Neden beklenti olmasın? Geçen sezonun iyi atlarındandı çünkü. 2 ve 3 burada küçük oyunlara yeterli gibi. Fakat ben Adana'da katıldığı ve kazandığı son yarışını çok beğendiğim 11 numaralı Berhudar uzak ara bir birincilik elde etmişti. Çok formda ve 51,5 kilo gibi çok Yani müsait bir kiloda sahaya çıkacak. Yine 12 numaralı Bibru, o da Adana'da kazanırken 1.17 içerisinde kazanmıştı ve 51,5 kilo. Yine 13 numaralı Mr. Nalçakan, o da Antalya'da kazanarak geliyor. O da yine kilo olarak çok cazip böyle 51 kilolarda sahaya çıkacak. Bu 3 safkan, bu 2 safkan, yani söylediğim 2 ve 3'ten sonra önerebileceğim isimler 11, 12 ve 13 nolu safkanlar. Fakat bunların yanına ben 5 numaralı Golden Native'i de ekleyeceğim ki Akın Sözen biniyor. Yarın safkan 65 tane galobu var ve yani 2025'in, hatta 2024'ün 11. ayından beri devamlı olarak Ankara sahasında çalışan bir isimden bahsediyoruz. Yani galop aksatmadan çalışan bir isim. Sadece çim yarışları beklenmiş. Ankara çim yarışlarında koşulacak bir isim. 5 numaralı Golden Native. Onu da es geçmeyin. 2, 3, 11, 12, 13 ve 5 de benim sıralamam oldu. Günün son ayağına geldiğimizde bir maiden mücadele. 1600 çimde koşacak bir yarış var. Favorim de 2 numaralı General Sherman. Kaç yarıştır bu safkanın kazanmasını bekliyoruz ama bir türlü o istediğimiz, o beklediğimiz birinciliği elde edemedi. Adana'da getiremedik, bakalım Ankara'da nasıl bir yarış koyacak. 1600 çimde büyük ihtimalle yarış temposunu verecek isim olacak. Ön tarafa çıkıp liderliği alacaktır. Yarışı bitirmeye de çalışacaktır. Zaten tercihli start almışlar. En dıştan çıkacaklar. Büyük ihtimalle numarayı alır. Daha sonrasında yine 15 numaralı Summer Storm iki yarış koştu. Koştu iki yarışın bir tanesi çimdi ve ikincilik elde etti. Ben de yarın ikinci sıradan yerini aldı. 14 numaralı Santun Rain Hışman Çizik bu safkana bindi. Adana'da iyi yarışları vardı. Yarın yine biniyor. Ben yarın şanslı olabilecek safkanlardan biri olarak gördüm. Onu da ekledim. Ahmet Güzel Ocak ekürüsüne ait Grey Empires. O da 30 günlük bir arası var ama çim pistte yaptığı bir 1300'ü 1.18'lik İzmir'deki derecesi çok güzel. Antalya'daki o 1300'ü sentetikteki 1.19 derecesi de tatminkar. O da yazılır. Ve bir Tizbey temsilcisi olan 7 numaralı Lion Lighton, bu safkanda sentetik pistte 1200'ün 1.12 içerisinde koşması çok enteresan ki o gün de üzerinde Ercan Çankaya vardı. Yarın da eğer burada çok etkili bir yarış gelirse ben şaşırmayacağım. Bir sürpriz yapma şansı var. Bir Tizbey temsilcisi çünkü. O safkanı da ekleyeceğim. Sıralamam 2, 15, 14, 11 ve 7 şeklinde olacak günün son ayağında. Yarın içinde hepinize bol şanslar diliyorum. Tekrardan da İstanbul'daki bu depremde mağdur olan tüm vatandaşlara da buradan geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Arkadaşlar, hepinize bol şanslar.